Yanımdaki kim olursa olsun kalbimdeki sensin benim. Nereye gidersem gideyim yolumdaki sensin benim. Kimselere bakamam sensiz, gözümdeki sensin benim. Başkasına canım diyemem çünkü canım sensin benim. Olmasan da hiç yanımda, içimdeki sensin benim. Ey benim her zerresine aşık olduğum yar, varlığına da şükür, seni bana yar edene de. Çal beni benden, gözlerinin ateşine at. Yanacaksa gönlüm gözlerinde yansın. Kalacaksa gönlüm bir ömür sende kalsın. Hiçbir uğraş, hiçbir umut, seni düşünebilmek, seni anlayıp sevmek, yüzüne bakabilmek kadar dolu, anlamlı ve yaşanmaya değer olamaz. Dün de, bugün de, yarın da yüreğin kadar yanındayım. Kendini yalnız hissettiğinde elini kalbine koy, ben hep oradayım. Ne vakit seni ansam bir huzurun içine düşüyorum. Sen yeter ki içinden de olsa bir seni seviyorum de. Benim kulaklarım çınlasın kafi. Haberin var mı bilmiyorum ama ben seninle nefes alıyorum. Sensin, kalbim değildir böyle göğsüme vuran. Benim yolumda, solumda, soluğumda, sonumda hep sen varsın.